Arkadaşlar, bu iksir golemi kullananları anlamıyorum. Normal bir şekilde Clash Royale'e girdim. Oynuyorum. Arkadaşım bana istek attı. Dostluk mücadelesi yapacağız. Tamam mı? Oynuyorum. İksir golemi alma dedim arkadaşıma. İşte aldı. Bir şey demedim. Ben de ilk kartları almaya çalıştım. Mega Knight falan aldım. İşte iki tane iksir golemi attı. Bir de zehir attı üstüne. İskelet attı baya. İksirim de sıfırdı, sıfır. İksir goleminin kulelerimi yok edişini izledim. Arkadaşımla bir daha da konuşmuyorum ve konuşmayı da düşünmüyorum. Bakın, iksir golemleri kullananlara karşı birisi. İksir golemi kullanan birisi varsa lütfen bıraksın. Supercell'e sesleniyorum. İksir golemini gücünü alçaltın.